Geri sayıma devam ediyoruz. İş Yatırım Uluslararası Piyasalar Müdürü Şant Manukyan, Türk İş Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Mert Yılmaz'la birlikteliğimiz sürüyor. E, Mert, şimdi bugün özellikle tabii gazetelere bakıldığında farklı farklı başlıklar var ama uzun süredir konuşulan önemli başlıklardan bir tanesi reformların akıbetinin ne olacağı. Çünkü az önce de konuştuk, seçim süreci devam ederken e, hala piyasa anketleri fiyatlamaya çalışırken e, hükümetin kurulması lazım, ekonomi politikası oluşturulması lazım ki iki bin on beş iki bin on dokuz bizim reform sürecimiz olacaktı. Bu iş en azından şu anda iki bin on altıya ötelenmiş gözüküyor. E, Hürriyet'in ekonomi sayfası bugün bakanların reformlara bakış açısı e, diye bir başlık işlemiş. E, Mehmet Şimşek'e göre ihtiyaç var, yata kalka gideriz e, diyor. E, Nihat Zeybekçi'ye göre ise ihtiyaç yok, Şimşek'e katılmıyorum başlığı var. Nasıl yorumlamak lazım?
Ya reformlara ihtiyaç olup olmadığını tartışmanın bence gereği yok. Türkiye'nin yapması gereken zaten birçok reform var. Yani kastedilen reformlar herhalde aynı başlık altından söz ediyoruz. Dolayısıyla bence oranın çok tartışılacak bir tarafı yok. Sadece hani bundan sonraki dönemde artık seçimlerle beraber oluşacak hükümetteki e, ekonomi yönetimi, ekonomi, uygulanacak ekonomi politikaları ve bunların bir an evvel hayata geçirmesi önem arz edecek bir konu. Yani e, dediğim gibi Türkiye hatta bu konuları hayata geçirmekte çok da geç kaldı. Çünkü likidite bolluğu nedeniyle yaşanan o rahatlık bütün gelişmekte olan piyasalarda olduğu gibi Türkiye'de de bir şey yarattı, bir rehavet yarattı. Sonrasında belki bir miktar iktidar yorgunluğu denebilir buna ama ben e, yapılması gerekenlerde zaten geç kalındığı konusundayım. Dolayısıyla gerek var mı yok mu tartışmak bence çok şey değil. E, doğru bir tartışma konusu değil yani.
E, Sayın Zeybekçi'nin bir başka değerlendirmesi daha vardı. T L'deki hareketliliğin spekülatif olduğunu belirtmişti hafta içerisinde. Onu nasıl yorumlamak lazım?
Yani neticede piyasa spekülatif ya da değil bir fiyatlama gerçekleştiriyor. Şunu söylemek lazım. Bir miktar spekülatif atak olabilir, söz konusu olabilir. Ama kurun niye buraya geldiğini, neden Türk lirasının bu kadar değer kaybettiğini de iyi görmek ve iyi okumak lazım. Dolayısıyla onları görmezden gelip de bu atağın sadece spekülatif olduğunu ya da sadece dış piyasalardan kaynaklanan etkilerden e, bu seviyelere gelindiğini şey yapmak, öngörmek ya da varsayımları bunun üstüne kurmak çok doğru değil. E, Bence buraya kadar çok bir spekülatif atak yok. Kişisel fikrim söylüyorum ama bunun üstündeki fiyatlara bir miktar spekülatif atak olabilir diye düşünüyorum. Şartlar böyle kalırsa içeride ve dışarıda. E, bence Merkez Bankası şu ana kadar piyasaya bir direkt satış yönünde müdahale etmeyerek de doğru hamle yaptı. Ama e, faizle müdahale konusunda da açıkçası hala geç kaldığını düşünüyorum.
Şimdi doların hareketi yurt dışında da enteresan. Çünkü bir yandan işte dolar endeksine bakıyoruz. Orada çok bir hareketlilik yok. doksan beş doksan altı. Geçen iki üç haftaya bakarsak hadi doksan iki doksan altı diyelim kabaca bir bant içinde hareket var ama gelişen ülke para birimlerine karşı doların yükseldiği bir dönem içerisindeyiz. İşte real yüzde otuz civarı, T L yüzde yirmiler civarı değer kaybetti yılbaşından bu yana performansa bakıldığında böyle bir çift vitesli hareket de var dolar kanadına bakıldığında. E buradan nereye gidebilir diye soracağım Şant. Çünkü dün mesela Amerika'da tahvil faizlerindeki yükseliş bir miktar doları destekledi ama geldiğimiz seviyeler yine bir on üç seviyesinin hemen altına işaret ediyor.
Kısa vadede bence biraz rahatlayabilir. Özellikle Fed'le ilgili belirsizlik ortadan kalkarsa bu kurlarda bir değerlenme olacaktır. Ama tekrar söylüyorum, ana trend olarak baktığımızda geride kalan beş altı yıldaki trend değişiyor. Yani bu trend neydi? İşte doları değersiz görelim veya dolar bazında borçlanalım. İşte B I S'in devamlı raporları çıktı. E, neredeyse bir yıldır buna dikkat çekiyor. Aman çok fazla borçlanıldı, e, gelişmekte olan piyasalar dikkat edin diye. Şimdi bu trend e, dönüyor. Kredide de bir genişleme vardı. Zaten aslında işte gelişmekte olan piyasalar hikayesi dediğimiz veya B R I C dediğimiz elbette önemli değişiklikler oluyor ama gelişmekte olan piyasalar hikayesi bir kredi hikayesidir. Kredinin genişlediği dönemlerde e, bu ülkeler öne çıkar, çok popüler olur. Tersi görüldüğü dönemlerde de tam aksinin olduğunu görürüz ve bu da geçmişe dönüp baktığımızda hep Fed politikalarıyla ilgilidir. Yani işte bazen balıklar karıncaları, bazen karıncalar balıkları yer. Buna da su karar verir atasözü vardır. Bu olay Fed karar verir. Dolayısıyla bundan sonraki dönem kredinin çok rahat genişleyeceği bir dönem olmayacak. Ve aksine hep Çin'i örnek veriyorum çünkü en belirgin, en büyük bölge orası. E, aksine paranın gitmeye devam ettiği, bu ülkelerden çıkmaya devam ettiği bir dönem olacak. Böyle baktığımda ben e, bu kurların değer kaybetmeye devam edeceğini düşünüyorum. Ama kısa vadeli gel, gelip baktığımızda çok hızlı bir hareket oldu. Fed belirsizliği de ortadan çıkarsa bir rahatlama olabilir.
Şimdi e, dolar kuruna ilişkin geçen hafta bir e, öneri vardı. E, İTO Başkanı e, Sayın İbrahim Çağlar zannediyorum e, söylemişti. Dolar iki yetmişten e, satılsın diye bir öneri vardı. En azından döviz borcu olan iş adamlarına yönelik önemli bir değerlendirmeydi. Eğitim Başkanı bu sabahki özetlerde aktardık Sayın Mehmet Büyükekşi diyor ki kısa vadeli döviz borcu olan iş adamlarına merkezin iki yetmişten dolar satması önerisi e, çok imkan dahilinde görünmüyor. E, nasıl yorumlamak lazım Mert? iki yetmişten satılsa.
Tar- tartışılması bile gereksiz görüyorum yani. Üzerine çok fazla konuşmaya gerek bile olan bir konu değil.
Peki.
Hani bu fikirler nasıl çıkıyor onu anlamak da çok mümkün değil. Neticede Türkiye'nin gelmiş olduğu finans piyasalarındaki seviye belli. Bir takım hedge yöntemleri var. Bunları kullanmayıp e, pozisyonunu ona göre ayarlamadan bu riski alıyorsan, dolayısıyla bu adı üstünde zaten bir risk ve yıllardır da o zaman şöyle bakmak lazım. Yıllardır da düşük kalmış dolardan yararlanarak daha yüksek kar elde etmiş şirketler var. Onların mesela bir sermaye aktarımı ya da kaynak aktarımı gibi bir şey olacak mı? Böyle bir şey olabilir mi yani?
Risk diye bir şey var değil mi? Hani bunu yani söyleyenlerden bir tanesinin İTO başkanı, bir tanesi söyle, yani Sayın Büyükekşi'nin söylediği de aslında keşke imkan olsa da yapılsak gibi bir anlam da çıkıyor. Yani neredeyse ben öyle okuyorum şeyi, mesajı. Yani bir tanesi bir beyefendinin İTO başkanı, bir beyefendinin TİM başkanı olup bunu konuşması ve piyasanın da neredeyse bunun yapılabileceğini düşünerek bir fiyatlama mekanizması geliştirmeye çalışması da bence başlı başına bir ironi zaten yani.
Ee, geçenlerde yine e, T L'nin geldiği seviyeye ilişkin bir başka değerlendirme daha vardı. Orada da yine Ekonomi Bakanı Sayın Nihat Zeybekçi demişti ki merkezden şu an müdahaleyi gerektirecek bir durum yok. Faize dokunacağını düşünmüyorum. Merkez nasıl bir politika izleyebilir önümüzdeki süreçte sana göre eldeki verilerle ve piyasa seyirleriyle?
Demin ifade etmeye çalıştım. Bir kere direkt satış yönüne müdahale etmek çok doğru bir şey yaptı. Çünkü onun arkası, çünkü bugüne kadarki tecrübeler hep gösterdi. Yani piyasaya direkt girip satarak müdahale ettiğinde o ateşi çok kısa vadeli söndürüyorsun ve yukarı atak devam ediyor. Ondan sonra çok daha spekülatif atakları beraberinde getirebilirdi. Ama e, ben bu seviyelere kalırsa belki biraz daha bekleyebileceğini ama bunun üstü seviyelerde artık faiz silahın çekileceğini düşünüyorum. Ama tabii ortada bir seçim hükümetinin olması, bir ekonomi yönetiminin olmaması, e, ekonomi politikalarının belirlenmemiş olması da Merkez Bankası'nı zannediyorum biraz daha bekle gör stratejisini itiyor. Ama şunu söyleyeyim, yani orada da bir şey var. Hani seçim olur, hükümet kurulur, ondan sonra Türkiye tekrar faiz indirim falan filan konuşur. O da e, seçimden sonra konuşulması gereken bir nokta yani. Öyle bir olasılığın olmadığını düşünüyorum. Yanlış ifade etmeyeyim şeyim.
Şimdi bu hafta bir yandan Fed'i bekliyoruz, bir yandan da Fitch'i bekliyoruz. Beklentini az sonra soracağım Mert ama yurt dışındaki e, gelişen ülkelerin e, kredi notlarına ilişkin gelişmelerde hangi noktada izlediğimizde Brezilya başlığı tabii e, sıcak gelişme olarak karşımızda. Çünkü yedi yıl sonra yatırım yapılabilir statüsü elinden alınan bir Brezilya gördük. İşte akabinde on yedi milyar dolarlık bir program açıklandı. Daha onaylanması bekleniyor hoş e, kendi senatosu tarafından ama e, orada da işte e, yeni vergiler gündemde, harcama kesintileri gündemde. E, Brezilya'nın notunu kaybetmiş olmasının ardından tabii diğer gelişen ülkeler için de benzer bir risk var mı sorusu gündeme geldi. Ne dersin Şant diye soracağım.
Zeynep, açıkçası çok fark etmez. Yani fiyatlama olarak baktığımızda zaten piyasa çok net bir şekilde bazı ülkeleri yatırım yapılabilir olarak değerlendirmiyor. Bu gelen kararlar bundan önce olduğu gibi şimdi de malumun ilanı veya kabul edilmesi. Dolayısıyla ben hiç zannetmiyorum ki büyük fonlar aman biraz daha bekleyelim işte derecelendirme kuruluşları düşürürse biz elimizdeki pozisyonları satarız. Zaten herkes kendi hesabını, kitabını bundan sonra Fed nereye götürecek, kredi piyasaları hangi durumda ölçüp tartmıştır. Bu kararlar belki haber olarak pozitif veya negatif bir sentiment yaratıyor olabilir. Ama atılan adımlar her zaman bu kararlardan zaten önce olur. Dolayısıyla bu baskı hemen önümüzdeki hafta ve önümüzdeki aylarda olmasa bile gelişmekte olan piyasaların üzerinde duracak. Çünkü söylediğim gibi gelişmekte olan piyasalar Hikayesi genelde, yani şöyle bir istatistik vereyim. bin dokuz yüz altmışlarda gelişmekte olan veya orta gelirli yüz bir ülkeden sadece on üçü zengin ülke, gelişmiş ülke statüsüne kavuşabildi. Yani orada hiçbir zaman çok ciddi bir toplu zıplama olmaz. Çin'e bile baktığımızda Çin'in bile bir gelişmiş ülke olma penceresi çok daha dar şu anda. Yani önümüzdeki beş altı yıl daha açık kalacak. Yaptı yaptı yapamadı kapanacak. Neden? Gelişmiş ülkeye geçmeniz için bir demografik olarak demografik yapınızın uygun olması lazım. İki, inovasyon, teknolojik atılımınızın, verimliliğinizin demografi ile beraber o sırada hızlı bir şekilde gelişiyor olması lazım. Amerika'ya veya Avrupa ülkelerine bakarsanız bunların eş zamanlı gittiğini görürsünüz. Çin'de mesela bu pencere yavaş yavaş kapanmak üzere. Dolayısıyla arada yukarıya gidersiniz, aşağı gelirsiniz kredi genişlemesiyle vesaire ama o büyük zıplamayı yapmak her zaman zaten çok zordur. Ee, önümüzdeki dönemde bu işin daha zor olacağı bir dönem olacak.
Şimdi Mert, Fitch'le ilgili görüşünü merak ediyoruz. Çünkü hafta içinde genellikle aldığımız görüşler en fazla bize ihtar gelir yönünde oldu. Katılıyor musun?
Evet, katılıyorum. Çok fazla yani notla ilgili bir e, değişiklik olacağını düşünmüyorum ama e, Şant da söyledi. Zaten gelişmekte olan ülkelerin önemli bir kısmı ile ilgili ve aralarında bence üst sıraları Türkiye'nin de olduğu ülkeler için e, çanlar çalmaya başladı. E, yani bu toplantıda pas geçilmesi bu riskin bertaraf edildiği anlamına gelmez. E, iç belirsizlikler ve dış faktörler nedeniyle maalesef o notu e, kaybetmekle çok yakınlaştık gibi gözüküyor ama dediğim gibi bu toplantıda çok bir şey olacağını, bir notla ilgili negatif karar çıkacağını düşünmüyorum açıkçası.
Çok pardon, bir ufak bir ekleme yapayım evet. Güncel olduğu için. Dün mesela e, Güney Kore'nin notu yükseltildi. Yani global bir volatilite yok mu? Var. Fed faiz arttırabilir mi? Arttırabilir. İşte Çin yavaşlamıyor mu? Yavaşlıyor. Ama bütün bunların merkezinde diyebileceğimiz bir ülkenin notu da yükseltilebiliyor. Demek ki bazı şeyler e, ekonominizin nasıl kurgulandığı üzerine gelişebiliyor. E, bu ayrım yapmak bence önemli.
Şimdi sabah sorduk, piyasalar en kötüyü fiyatladı mı ve Fed yarın faiz artırır mı? Telefon konuklarımızdan bir tanesi Doktor Tuğberk Çitilci'ydi. Sanko Menkul Değerler Araştırma Müdürü telefon hattımızda nasıl bir değerlendirmede bulundu? Kısaca ekrana taşıyoruz.
Piyasalar için hiçbir zaman en kötü geride kaldı e, diyemeyiz. E, her zaman bir siyah kur riskimiz var. E, yarın Fed ne yapar? E, bir sıfır on puanlık faiz artışı yapabilir. Bununla da yarattığı belirsizliğin adını koyar. Daha sonra da bu sıfır on puanlık faiz artışının basın toplantısı nedenlerini açıklamaya başlar. Ama nedenlerini açıklarken şöyle bir şey yapabilir. Faizi arttırır. Bir sonraki aşamasındaki ekonomik projeksiyonları aşağı yönlü revize eder. Buna bağlı olarak da ilerleyen dönemdeki yapacağı faiz artışları için bir e, eşik koymuş olacak. Bu eşik de büyük bir ihtimalle istihdamdan, e, istihdam rakamından e, sonra enflasyon olacak. E, bugün gelecek enflasyon rakamı e, Fed'in aksiyonları ve sonraki hareketleri için önemli. Ama bundan sonraki faiz artışlarında biz ekonomik verilere bağlı şartı ve özellikle de enflasyon e, kriterini duyuyor olacağız diye düşünüyorum.
Şimdi hafta başında piyasadaki hareketlilikte bankalara ilişkin bir takım yabancı değerlendirmelerinin fiyatlandığını gördük. Mert, o konuyla ilgili görüşünü almak isteriz. Geçen hafta Fitch özellikle döviz cinsi yükümlülükler açısından bakıldığında dış şoklara açık bir Türk bankacılık sistemi gördüğünü ifade etmişti. Citi'nin zannediyorum haftaya başlarken bankaların gelmiş olduğu dolar bazlı artık iki bin dokuzdan bu yana en dip düşük seviyelerdeyiz dediğimiz hisse senetleri değerlemelerinden E, satış için uygun olduğuna işaret eden, yanılmıyorsam, e, lütfen yanlış söylüyorsam da beni düzeltirsen sevinirim.
Evet.
Böyle bir değerlendirmesi de vardı. E, ve onun üzerine banka endeksinin daha da düştüğü bir günü geride bıraktık. Dün de yüzde dörtlük bir yükseliş gördük bankalarda. Hangisi daha gerçekçi?
Ee, ikisi de değil.
Peki.
Ee, şöyle, haftaya başlarken sizin bir yabancı kurumdan daha var. Kurum ismini yanlış söylemek istemiyorum ama iki kurumdan şey geldi.
Barclays olabilir mi? Öyle bir isim hatırlıyorum ama.
İki, iki kurumdan geldi.
Peki.
Dolayısıyla orada şimdi bütün sektör için bir kere sat tavsiyesi gelmedi. Fiyat revizeleri var. Hedef fiyatlarla ilgili, on iki aylık fiyatlarla ilgili.
Evet. Evet. Doğru. Aşağı revizyon var. Düzeltelim.
Dolayısıyla sat önerileri var, tut önerileri var gibi. Ama pazartesi günü Halk Bankası'nda yoğun bir satış yaşandı.
Hı hı.
Dolayısıyla o yoğun satış piyasanın bir miktarda şeyini bozdu. Algısını da bozdu. Çünkü yabancıdan gelen tutarı da söyleyeyim, yaklaşık on milyon lotluk gibi bir satış gerçekleşince e, demin söylemeye çalıştığım şuydu. Piyasa bir yandan da şunu sordu. Bu iki yetmişten dolar satılsın tartışmalarıyla başlayan, işte sonra yabancı raporlarla da desteklenen bir satış mıdır bu diye. Piyasanın pazartesi günkü konuya bakışı farklı. Ama dün gelindiğinde ya bunun çok da yapılabilir bir şey olmadığı algısı, oradaki fiyatın çok düşmüş olması, işte bu terörde bir ateşkes dönemine girilmiş olabileceği beklentisiyle birlikte bu sefer bir tepki gösterildi. Ee, ben Türk bankacılık sisteminin hisse bazlı konuşulabilir tabii ki, yani değerlemeler ayrı bir tartışma konusu. Ama e, bugün dünyanın pek çok ülkesine göre hala çok sağlam yapıda olduğu konusunda herhalde herkes hemfikir. Dolayısıyla orada bir risk gibi gösterilmesini ya da öyle algılanmasının çok doğru olmadığı şu. Ama değerleme ayrı bir tartışma konusu. Yani bugün ucuz dediğiniz şeyin e, yarın daha da ucuz ol, olabildiğini hep birlikte gördük bugüne kadar ama e, dediğim gibi yani pazartesi günkü kayıpta bir kere Halk Bankası'nın psikolojik olarak ve fiyat, yani şey olarak endeksi getirdiği seviye olarak önemli bir etkisi oldu. Dün de o kaybının neredeyse tamamına yakınını geri aldı ikinci seansta. Dünkü yaşanan hızlı yükselişte de onun etkisi var. Aslında bankacılık sektörü dediğimiz endeksin e, sadece tek bir bankadaki sert volatiliteden yaşanan bir e, şey olduğunu, e, hareket yaptığını da kabul etmemiz lazım.
Şimdi volatilite demişken esasında oynak olmayan hiçbir piyasa yok gibi son dönemde. Hatta V I X'te işte on dört gibi bir seviyeden yakın tarihte elli seviyesine gelmiş olmamız da bir anda akla şunu getirdi. Fed acaba hiç oynaklık bu kadar yüksekken faiz artırmış mıydı? E, FactSet verilerine bakmışlar ve artırmamış olduğunu görmüşler. C N B C'de haberi vardı. Diğer bir oynak piyasa petrol gibi gözüküyor son günlerde. İşte üç günde yüzde yirmi yedilik kazanımlar, yirmi beş senedir böyle bir grafik görmemiştik dedirten rakamlar. Ardından her veriye son derece hassas yaklaşan bir petrol fiyatı grafiği var karşımızda. İşte stokları izliyoruz, OPEC ülkelerinin petrol yatırımlarını izliyoruz. Suudi Arabistan'ın OPEC'in acil toplanmasına sıcak bakıp bakmadığını izliyoruz ki bakmıyorum diyor. Öte yandan dün Beyaz Saray'dan bir haber geldi Şant, onu da birlikte ele alalım istersen. kırk yıllık bir Amerikan ham petrolünün ihracını yasaklayan durum var ortada ki Temsilciler Meclisi diyor ki gelin bunu kaldıralım. Dün Beyaz Saray'dan sözcü John Earnest da diyor ki hayır, biz bu fikre sıcak bakmıyoruz. E ne dersin, eninde sonunda Amerika'da çünkü petrole yapılan çok ciddi yatırımlar olduğunu biliyoruz. E, ihraç eder hale gelecekler mi?
Ee, önce V I X ile ilgili ufak bir şey söyleyeyim.
Evet.
Yani orada sadece yükselmedi, aynı zamanda V I X getiri, yani V I X eğrisi şekil değiştirdi. Yani daha önce e, kısa vade daha düşük, uzun vade daha yüksekken o kadar kuvvetli bir şok geldi ki o Ağustos'un son haftasında olanlarla eğri tamamen şekil değiştirdi.
Evet, doğru.
Bu önemli bir nokta aslında.
Evet.
İkinci noktaya gelirsek, tabii petrol konusu uzun süredir tartışılan bir konu. Özellikle bir noktada artık stoklanma kapasitesinin de dolmasıyla geçtiğimiz yıllarda bu tartışma başlamıştı. İhraç edelim mi veya OPEC bizi vurmaya çalışıyor, biz neden ihraç etmiyoruz diye. Bunun etrafından da ufak ufak dolaşanlar var. Yani özel izin alınarak veya bazı özellikle ürünlerde Kanada ve Meksika üzerinden ihracat yaptığını da satış yaptığını da biliyoruz. Ama tabii üretimle karşılaştırıldığında bu ufak bir nokta. Ben bunun bir noktada ortadan kalkacağını düşünüyorum bu yasağın. Çünkü bu yasağın geçmişine de baktığımızda aslında çok uzun bir geçmişi var. İşte stratejik bir ürün dışarıya satmayalım vesaireyle. Ama bunun koyulduğu dönemdeki petrol dünyasıyla şu andaki petrol dünyası değişiyor. Tabii şu anki bu tekliflerin önemli bir kısmı da aslında Cumhuriyetçi Demokrat farklılığından kaynaklanan bir yaklaşım. Dolayısıyla biraz politik olduğunu düşünüyorum ama normal koşullarda Amerika'da eğer bu üretim seviyesi tutturulmaya devam edilirse, ki teknoloji ona işaret ediyor veya kolaylaştırıyor, bir noktada mutlaka o yasak da kalkacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi piyasanın odağında Fed var dedik. Acaba en kötü fiyatlandı mı ve Fed yarın harekete geçer mi sorusunu sabah saatlerinde ekonomist Doktor İsmet Demirkol'a da yönlendirdik. Telefon attığımızda Doktor İsmet Demirkol ne söylemişti bir kez daha paylaşıyoruz sizinle.
Şu anki konjonktürde en kötünün fiyatlanmasını söylemek son derece güç. Çünkü Çin'deki piyasalar, özellikle gelişen piyasaları çok fazla tetikliyor. Fakat özellikle Fed'in yarınki ben on baz puanlık faiz arttırımından sonra beklentim on baz puanlık faiz arttırımı piyasalarda bir talep arz dengesiyle beraber orta yolu bulacağını ve önündeki süreçte iki bin on altının daha pozitif olabileceğini fiyatlaması açısından doğru düşünüyorum. Dolayısıyla en kötü hala fiyatlanmadı fakat on baz puanlık faiz artışından sonra ikinci bir faiz artışı Aralık'ta gelirse iki bin on altıda bence en azından en kötünün yavaş yavaş fiyatlanıp iyiye doğru hareketin dünya tarafından görülebileceğini söyleyebilirim.
Pek çok belirsizlik var, konuşuyoruz. Fed var, Çin var diyoruz. Yanı sıra içeride tabii artan güvenlik endişeleri, not beklentisi, erken seçim. Nasıl pozisyon almak lazım? İçeriden başlayalım Mert.
Ya şöyle değerlendiriyorum açıkçası. Türkiye buna benzer, belki izleyenlerin ve meslektaşlarımızın çoğu yaşamadı bu dönem ama Türkiye buna benzer birçok krizi gördü ve yaşadı. Dolayısıyla yani iç gündemle ilgili şey söylüyorum. Hı. Mutlaka bunu da atlatacaktır. Önümüzde bir seçim daha var. Seçime yaklaşıldıkça orada iki senaryo ortaya çıkar. Bir tanesi bir tek parti iktidarının çıkma olasılığı ve bu farklı fiyatlamayı beraberine getirebilir. Bir tanesi de tekrar bir koalisyon çıkacağı beklentisi. Ama demin de ifade etmeye çalıştığım gibi bir koalisyon çıksa da kişisel fikrim çok kısa sürede bir koalisyonun kurulacağını ve piyasaların rahatlayacağı yönünde. Ee, güvenlik konusu, terör konusu çözülebilirse ki hepimizin dileği o.
Evet.
Ee, ben bir miktarda fiyatların olumlu yönde seyredebileceğini düşünüyorum. Ee, Fed'in de faizi arttırmasıyla birlikte, Şant'ın yayının başında söylediği gibi ve tonlamasıyla birlikte de o baskının gelişmekte olan piyasaların üzerine bir miktar e, azalabileceğini düşünüyorum. Ama tüm bunlar tamamen işte kısa vadeli ya da seçimin hemen sonrasına kadar konuşulabilecek ya da hayata geçirilebilecek şeyler. Özellikle uluslararası piyasalardaki risklerin başta Türkiye olmak üzere tüm gelişmekte olan piyasalar için de devam etmekte olduğunu tabii ki göz ardı etmememiz lazım. Ama yani biraz daha geri gelme ihtimalimiz var özellikle borsa tarafında. Ama seçime yaklaşıldıkça ben biraz daha fiyatların mevcut o karşıladığı seviyeden yukarıda seçime girmeye çalışacağını düşünüyorum açıkçası.
Yurt dışı için ne demek istersin Şant bu noktada?
Ee, şayet yarın Fed faiz arttırırsa, belki o gün değil çünkü arttırmayacağını düşünen bir çoğunluk var ama belki o gün değil ama kısa vade içinde ben Mart'a kadar e, çok hızlı bir toparlanma olacağını düşünüyorum hisse senedi piyasasında. Hmm. Ciddi bir rahatlama olacaktır. Bir de şunu eklemek lazım, e, hani Fed'e arka çıkmak için söylüyorum bunu. İşte Fed arttırmasın, işler kötü vesaire ama e, BOJ toplantısı vardı. E, hiçbir şey yapmadılar. E, bugün İsviçre Merkez Bankası'nın var, bir şey yapmayacak. E, E C B sadece sözü olarak müdahale ediyor. Yani bunlar hiçbir gevşemeye gitmediği noktada aman Fed hiçbir şey yapmasın demek de e, bence biraz artık arsızlık. Yani bir noktada Fed'in bir şey yapması gerekiyor. E, bunu bir yıldır da söylüyoruz. Mutlaka yapacak. Ötelese bile bir sorun çözülmeyecek. İnsanlar kendisini arttıracakmış gibi hazırlamalı.
E, takip edeceğiz. Önemli gelişmeler var karşımızda. Çok teşekkür ediyoruz bugün yayınımıza değerli katkılarınız için.
Teşekkür.
İş Yatırım Uluslararası Piyasalar Müdürü Şant Manukyan ve Türk İş Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Mert Yılmaz'la birlikte böylece bugün geri sayımı noktalıyoruz ve sözü piyasa ekranına devrediyoruz. Saat on beş yirmide Dünyadan Notlar programı ile tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.